Onuncu soru, kadın ve erkeklerin bulunduğu bir topluluğa yirmi erkek gelirse topluluk, topluluktaki kişilerin yüzde yetmişi erkek olmakta, kırk beş kadın gelirse topluluktaki kişilerin yüzde altmışı kadın olmaktadır. O zaman şöyle yapalım. Erkek sayısına E, kadın sayısına K demek şartıyla. yirmi erkek olursa, yani yirmi erkek gelirse, şimdi erkek sayımız ne oldu? Bu arada şöyle bir başlayalım önce. Toplam kişi sayımız E artı K. Bunu tutalım kenarda. yirmi erkek gelirse erkek sayımız E artı yirmi oldu. Toplam kişi sayısı E artı K artı yirmi oldu. İşte bu yetmiş bölü yüzmüş. Şurayı birer sıfır atıp yedi bölü on diye yazdım. Sonra kırk beş kadın gelirse kadın sayımız K artı kırk beş. Toplam kişimiz E artı K'ydı. kırk beş gelince E artı K artı kırk beş eşittir yüzde altmış, yani altı bölü on. Hatta biraz daha sadeleştirip üç bölü beş yapabiliriz. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Şuradan on E geldi. on E artı iki yüz eşittir yedi E artı yedi K artı yüz kırk. Yani bunları şuraya yazıyorum artık. üç E burada. üç E. yedi K'yı da bu tarafa atıyorum. Eksi yedi K. iki yüzü sağ tarafa atarsak eksi altmışa eşit. Diğeri için de yapalım. beş ile çarptım. beş K artı kırk beş çarpı beşten iki yüz yirmi beş. O da eşittir üç E artı üç K artı kırk beş çarpı üçten de yüz otuz beş olarak gelir. Yine üç E ve üç K'yı sol tarafa atarsam iki K eksi üç E eşittir iki yüz yirmi beşi de sağ tarafa atıyorum. Eksi doksan. Bunları taraf tarafa toplarsak üç E'ler götürdü birbirini. Eksi beş K eşittir eksi yüz elli, yani K otuz olarak gelir. K otuz ise yerine koyalım. Şurada iki yüz on oldu. Yani üç E eksi iki yüz on eşittir eksi altmış. üç E eşittir yüz elli oldu. Artı iki yüz on olarak geçti. E de elli oldu. Buna göre başlangıçta topluluktaki kadınların sayısı erkeklerin sayısının yüzde kaçıdır? Kadınların sayısı erkeklerin sayısının üç bölü beşi. yirmi ile genişletirsem altmış bölü yüz olarak gelecektir C şıkkı.